Bak ne buldum. Baba depresyonda.
Depresyon ilaçları göğüs ağrısına neden olmaz. Vay be. Çocuğun her şeyini planlamışlar. Ne zaman yemek yiyeceği, ne zaman oyun oynayacağı. Her şeyi dakikası dakikasına yazıyor.
Bütün hayatları Emir olmuş.
Aile olmak böyle bir şey. Çocuklarının durumunu onlar seçmediler.
Kim böyle bir şey seçer ki zaten?
Normal bir çocuğun varsa sabah akşam çalışabiliyorsun. Ama özel bir çocuğun olduğunda hem masrafların artıyor hem de evinin bahçesini terapi alanına çeviriyorsun.
Ne güzel imkanları var ki yapabilmişler. Bir de imkanı olmayan aileleri düşün.
Emir şanslı. Yani seninle ilgilenen bir ailenin olması çok başka bir şey.
Öyle bir söyledin ki sanki Emir'e imrendiğini düşüneceğim.
Diğer taraflara da bakalım. Birkaç saat rahat uyuyacaktır.
Teşekkürler. Siz de biraz dinlenmeye çalışın.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Buyurun Zeynep Hemşire. Faruk Bey.
Merhaba doktor bey.
Merhaba. Antidepresan.
Yani geçici bir sürede olsa en azından işe yarıyorlar.
Peki daha önce hiçbir uzmanla görüştünüz mü?
Yani Emir'in durumuyla mı ilgili? E, tabii ki. Hem de en iyilerini.
Hayır Faruk Bey, ben sizden bahsediyorum. Bir uzmanla konuşmak, neler hissettiğinizi anlatmak iyi gelebilir.
Yani pek bir fırsatım olmadı ama. Zaten Emir'in durumuyla ilgili neyi değiştirir ki bu?
Emir'in iyi olmasını istiyorsanız ilk önce sizin iyi olmanız lazım.
Orası doğru tabii. Şu anda rahat görünüyorum doktor bey ama... oğlumun geleceğini düşündüğüm zaman... şimdi göğsümde göğsüm sıkışıyor. Sürekli bir tedirginlik hali oluyor üzerimde. Bizden sonra ne yapar, ona kim bakar?
Anlıyorum. Ee, doğru bir eğitimde bunların hepsi sorun olmaktan çıkar. Ayrıca onu bu kadar düşünen ve değer veren bir babası olması da Emir'i şanslı bir çocuk yapar.
Keşke bu kadar şans hepimize yetse doktor bey. Tavsiyeniz için tekrar teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.